Bu videoda sizle birlikte yaratıcı fikir nasıl bulunur, bir proje ne demektir, mühendis gibi düşünmek nedir, bunların hepsini tek başına göreceğiz. Nasıl göreceğiz? Kickstarter'la göreceğiz. Kickstarter dünya üzerinde yaratıcı, böyle gerçekten akıllı insanların e, projeler ürettiği ve o projelerin gelip burada fonladığı, milletten fon topladığı bir site. Aslında daha önce size buna benzer bir fikir göstermiştim. Indiegogo'da göstermiştim. O da Flow Hive isimli e, bal peteğiydi. Şey, bal e, kovanıydı. O kovanda farkındaysanız on iki milyon dolarlık, on iki buçuk milyon dolarlık bir fonlamayla yüzde on yedi bin kez fonlanarak bir mucize rekor kırmıştı. Şimdi Türkiye'de sorsan derler ki o, bunun bin kat güzelini biz düşündük kakkuk. İşte ağzının üstüne kürekle yapıştıracaksın onu. Ne düşündün acaba, bugüne kadar ne ürettin diye. Neyse. Bu muhteşem bir projeydi. Şimdi bu muhteşem proje kısaca bir hatırlayalım, sonra da yenilerine geçelim. Ee, bal petekleri fake bir şekilde <laughs> üretiliyordu ve bu plastik, plastik demeyeyim de özel bir maddesi var. O peteklerin içerisinde ballar yapılıyor ve sadece bir levyeyi, kolu bir şeyi çevirerek o balların aşağıya akmasını sağlıyordun. Nasıldı o sistem? Şuradan göstereyim. Bakın şu sıralar arasında bir küçücük manivelayım diyeyim, kolu çevirerek balın aradan sızmasını sağlıyorduk. İşte böyle olduğu gibi. Böylece balı sağıyordunuz. Şimdi Indiegogo'daki bu mantık, bal peteğinin içi, bal kovanının hiç açılmasına gerek kalmayan mantık muhteşem mühendisçe bir düşünmeydi. Peki biz bu işte bu mühendisçe düşünme, düşüncenin, yaratıcı fikrin benzerlerini görürsek ve bazı üç tane de çok kötü örneğini, acaba daha yaratıcı bir fikir bulabilir miyiz? Biz de acaba Indiegogo'ya ya da Kickstarter'a gelip de başvurup benim de fikrim var, beni de fonlayın diyebilir miyiz? Kickstarter, e, yurt dışına adres verirseniz sizin de projelerinizi kabul ediyor. Neler var? Birincisi Zafiro ile başlayalım. Zafiro e, tıraş bıçağının yerine safir koymuş.
Eight years ago, we decided to explore the creation of a next-generation razor blade.
Ve e, yüz kat daha uzun ömürlü, çok daha kaliteli bir tıraş bıçağı.
The last major change to razor blades was over a half century ago, when stainless steel replaced carbon.
İlk önce biz de e, çeşitli malzemeleri kullandık. Paslanmaz çelik kullandık, nikel kullandık, ıvır zıvır diyor.
But more importantly, five thousand times thinner than the width of a human hair.
Ve en sonunda beş bin kez tıraş olabileceğiniz tıraş bıçağını keşfediyor.
Sapphire is also much harder than sharp enough to make a great razor. Very.
Ve tıraş bıçağını gerçekten nesillerce kullanacak hale getiriyor.
That's been our sole focus at Zafiro since launch. Sapphire.
Tasarımı çok şık, açısı çok doğru, gazetelere haber olmuş, e, uçları safir. E, safir olduğu için inanılmaz keskin, zaten ölçü birimlerini görüyorsunuz. E, ve e, çok uzun ömürlü, iki milyon kez tıraş olabiliyorsunuz diyor. iki milyar <laughs> kez pardon. Şu ıvır zıvır jiletleri atın çöpe diyor, dünyayı ben kurtarırım diyor tek başına. Bu kadar e, inovatif bir şekilde haber olan, gazetelere haber olan, e, bu kadar çok fazla tasarım emeği verilen bir cihaz, e, daha doğrusu bir bıçak, bir projedir. Bakın buna saygı duyuyorum. Üstelik iki bin yüz yetmiş altı kişi destek vermiş ve iki yüz altmış beş bin dolar para toplamış yirmi üç gün. yirmi üç gün kalmış. Ee, bunu da, e, bir milyon dolarlık bir hedefin içerisinden. Bir sonraki, e, fikir yine iyi para toplayan bir sistem. K-, kırk bin pound toplamış. yüz bin pound bekliyor zaten. on altı gün sonra bitecek. iki yüz kırk yedi kişi destek vermiş. E, nedir onu göstereyim. Bu.
Two years ago, I decided to quit my job in Hong Kong to focus on producing a pair of headphones that would challenge that thinking.
Ya maalesef desteği toplamak isteyen tip çok böyle kıl. Bu hadi iyi de C E O'ları gerçekten ebleh bir tip. Ama yaptığı fikir şu. Bunları kaydırıyorsun. Bu kulaklıklar çıkıyor ve kulağına takıyorsun. Al sana yarı profesyonel kulaklık. Neyse çok fikri övmeyeceğim. Ben çok beğenmesem de dünya beğenmiş. Bir sonraki fikir Nuance Neo Windows on Mobile yedi yüz yirmi beş bin dolar para istiyor. Ne yapıyor? Smartphone mantalitesini biraz daha eğlence getiriyor. Diğerlerini biraz hızlı geçtim onu göstermek için. Zaten bir otuz bir izleyin videosunu. Kapakları istediğin gibi değişiyor. Cüzdanlara entegre oluyor. Windows'la birlikte akıllı ıvır zıvır sistemlerine entegre oluyor. Ve tabii ki Windows T V'lerle birlikte çalışıyor. Yani televizyonla birlikte çalışıyor. Öyle bir şey. Diyeceksiniz ki yani bunun süper tarafı ne? E dedim ya işte yüz yirmi bin dolar toplamış ama işte Windows onu kullandığı için insanların hoşuna gidiyor. Çeşitli ergonomik özellikleri var vesaire vesaire. Ama biraz aşağı indiğiniz zaman göreceksiniz ki önerdiği bazı ek şeyler var. İşte, e, bunlar, e, genelde günlük hayattaki kullanıma yönelik, bizim çok bisikletli falan filanla sportif bir şekilde bir şeyler yapmadığımız için, ama en büyük esprisi sürekli işte her cihazda kullanılıp süreklilik sağlaması Windows on Mobile'de falan. Aşağı doğru indiğinizde bir sürü şey görüyorsunuz. Şimdi biraz daha ilerlersek on bir bin dolar toplamış. yüz bin doların on bir binini toplamış. Gelecek nesil bir cüzdan var. Benim hoşuma gitti bu. Bakın böyle bir şey.
Thanks. Um, I think I actually <laughs> forgot my wallet. Um,
Sen unutsan ne olur, unutmasan ne olur. Tipe bak ya.
okay, that's fine. Um,
Hakir gördüğüm için niye? Şimdi reklamda bunu mu oynar? Cüzdanımı kaybettim diyor.
Leaving your wallet behind is the worst.
Şimdi muhteşem çözüm öneriyorum diyor.
That's why we invented Leaf, the world's thinnest, most advanced wallet tracking technology to date. Leaf is super thin and slides easily into your wallet without adding a noise hole.
Cüzdanınızın içine bunu yerleştiriyorsunuz diyor. Ve cüzdanınızın sizden uzaklığını, yerini söylüyor.
And it works with your smartphone to instantly remind you if you've left your wallet behind. You
You forgot your wallet.
Dolayısıyla cüzdandan belli bir mesafeden fazla ulaştın mı seni uyarıp geri dönüp almanı söylüyor.
forgot my wallet.
Bunu çok fazla şeyin içerisinde kullanabilirsin.
See, and the Leaf is smart.
Kredi kartı ebatında olduğu için arabanızın yerini kaybetmezsiniz.
So when this happens, this happens.
Çantanızı kaybetmezsiniz.
Bing bong, bing bong!
Neyse, anladınız. Adam biraz gerizekalı olduğu için hızlı geçeceğim. Çeşitli özellikleri var. Rakiplerine göre en büyük avantajı her cüzdan uyuyor. elli feet mesafeden çekim yapıyor ve tekrar şarj edilebilir falan filan falan filan, cihaz bu. Biraz daha ilerlersek Sunbox geliyor. Sunbox e, taşınabilir.
What if you could capture the energy of the sun and store it in a simple box?
Gerçekten kendinden portable, böyle güzel yirmi iki bin dolar desteklenmiş bir
The Sunbox is a simple box that captures the energy of the sun via the solar panel on the front of the box.
güneş enerjisi paneli.
On the back of the box, there's an A C receptacle that you can plug in your favorite devices like a fan or Christmas lights.
Bak diyor, istediğin yerde bunun elektriğini hemen kullanabiliyorsun.
I'm Seth Meyer, and I've been designing and building solar power systems and devices throughout my career. The inspiration for the Sunbox was to simplify the implementation of solar, to make it easy for design solar, even
Yani güneş enerjisinin kullanımı basitleştirdim diyor. Onu uzun uzun izlersiniz.
charge controller, inverter.
Bir sonra göreceğimiz şey dışarıda kullanabileceğiniz, aslında ben buna pazar arabası diyorum ama bakın her yerde kullanabiliyorsunuz diyor. Niye böyle eğlence? elli kilo kaldırıyor ve yaptığı şey şu. Şimdi bazıları da diyorsun ki yani bu fikir fikir mi?
This is Fons Zweegers, founder of Kiboka Outdoor Carts and Gear. Kiboka is a small Dutch company with big ideas. A friend who loves the great outdoors came to Fons one day and said, I want to travel light, but I simply need my gear wherever I go.
Diyor ki ama
Please think of something, dude. So Fons had a look at existing carts.
nereye gidersem gideyim her şeyi içine sığdırayım diyor.
They're way too heavy. They're way too big, way too clumsy. They lack proper steering, they're heavy to tow, they don't really fit in a car, you can't attach them to a bike, and you can't fold them up and hang them on a wall.
Bunları bir yere bağlayamazsın. O sıkıntı var, bu sıkıntı var.
Fons met with a prototype builder, an expert in strollers, for a cup of tea, and said to him, Do you think we can create a versatile outdoor utility cart? A heavy-duty but lightweight and foldable wagon that maneuvers easily?
Bütün hikaye bu.
That looks cool too? Sure thing. When you design it, I will build it.
More sketches. They built models and full-scale prototypes, tested them, improved them, got feedback, improved them even more. Eventually, they obtained all the essential patents.
yüz kilo taşıyor diyor testte.
Then began looking for partners and suppliers. They flew to Taiwan, teamed up with a local Kiboka. Fons has developed a easier and more fun.
Al sana Migros ya da işte Carrefour arabalarının daha çok yük taşıyanı ama katlanıp saklanılabilir.
In an urban setting too, the Kiboka
Katlanma deyince işin içerisine bir de e, bundan iki proje var buna benzer ama bakın topladığı para üç yüz kişiden üç yüz beş bin dolar, şey üç yüz bin dolar toplamış. Az buz para değil yani bir milyon T L. E, portatif kayak, pakayak.
I'm Day.
I'm Phil.
I'm Zanette.
Tamam işte dört kişi bir araya geldik, milletin parasını yedik diyor.
Sleek and fast, making its performance indistinguishable from a traditional high-end kayak.
E, katlayıp evirip çevirip arabaya sığıyor diyor. Çok isterseniz izlersiniz ama. Şimdi bakın bu niye tutuyor biliyor musun? Şimdi senin ülkende su bu kadar faydalı kullanılmıyor. Millet bunu üniversitelerde takımlarla yapıyor ve öğreniyorlar ve sağlıklı yaşam için yapıyorlar bunu. Yani biz Türkiye'de belki bu kadar çok kayak yapmıyoruz ama bütün hepsini tıkayıp tıpa yapıp bir, bir yere toplayabiliyorsun diyor. Ee, dünyada ve Amerika'da fonlandığı için daha doğrusu o yüzden gerçekten tutabiliyor böyle bir proje. Ve bu bir mühendislik. Yani bir şeyi parçalayıp daha rahat taşınabilir hale getirmek bir mühendislik. Bir diğeri ise e, gerçekten hoş e, ve kendi kendine şarj olma sistemine sahip akıllı kıyafet.
Gadgets. We all love our gadgets.
Zaten farkındaysanız bu da üç yüz kişiden fonlanmış ve yüzde altmışına ulaşmış.
We're inseparable from them. They're part of everything we do. But there's one big problem. They constantly need to be charged every single day.
Aa, pil bitti diyor. Ne yapacağız?
This can really hold you back when you're on the go. Current solutions like battery banks are far from convenient.
Çok uzak. Biraz atlayalım.
And battery...
Sıkmasın.
Now your phone is charging wirelessly inside your pocket. And our jackets work the same way. Wallet in one pocket, phone in the other. And the best part is that you can use your phone while it's charging.
Kablosuz şarj olayını getiriyorlar aslında.
Here's how it works. We've designed the world's thinnest wireless charging pads and placed them into the phone pockets of our clothing. And we've designed ultra-slim battery bank that fits into our wallets or works as standalone, and they send power up the charging pads.
Cüzdanınızın içine küçük bir şarjlı şarj sistemi koyuyor ve siz kablosuz bu mesafeden şarj ediyorsunuz.
When you place the phone in close contact, the pad transmits energy. The phone receives it.
Tabii süper tarafı sizin üstünüzden muhtemelen bu elektrik geçerken sizi bilmiyorum, cahilce konuşmayayım, kanser ediyor. Hayırlı olsun. Ama işe yarıyor. Kablosuz şarj güzel bir şey. Dedim ya her tutan projenin bir de kardeşi çıkar. seksen sekiz bin euro toplamış diğeri kadar. Bu da o portable şey sökülen kano vardı ya, onun katlanabilir olanı, origami versiyonu.
Anything right.
Şu uzun uzun mıy mıy intro yapmıyorlar, muyuz oluyorum yani. Tüketiciyi tavlayacağım diye.
It had to be something lightweight, easy to carry around, and that could be stored everywhere.
Aslında var ya işte kağıttan kayık yapmanın büyümüş versiyonu.
So we
We are proud to introduce Onak, the canoe that folds into a suitcase on wheels.
Ah.
It's very easy to use, and it paddles as great as a traditional canoe.
Sevdiniz değil mi fikri? Fuar standı gibi. Geçtik. Bir sonra göreceğiniz şey Hovercart. Şimdi her proje güzel olmayabiliyor. Bana göre olmuyor. Bu arada otuz üç bin dolar almış iki yüz kişiden. O da şöyle bir şey. Kaykayınızı daha janjanlı bir hale getiriyor. Yine intro videosu geç. Şuralarda bir yerde adam bir şey gösteriyorlardı. Şunlar artık her yerde satılıyor biliyorsunuz. Onun üstüne oturuyorsun gidiyorsun işte. Yani ayakta durmaya üşeniyorsan ben seni oturtturayım diyor.
When we first came up with the idea for HoverCart, we had no idea how much fun it would be. We built the first prototype in our garage and immediately knew we were onto something.
Go-kart'ın bu arka tarafına dengeli şu zımbırtların takılmış hali. Kötü fikir değil. Ama biz bunu sanayide kesin yaparız. Ve geldik <laughs> kırk bin doları nasıl aldığını bir türlü anlayamadım ama bu da mühendislik demek ki. Lakin şöyle bir şey var. Bu kırk bin doları tokatlamış diyeyim üç yüz kişiden ama Kickstarter gibi sitelerde şöyle bir şey var. Hedef koyduğunda tamamını tutturamazsan alamıyorsun parayı. Bu ruh hastası da iki yüz yetmiş beş bin dolar istemiş milletten. Tabii ki fonlayamadığı için patlamış gitmiş. Fikir de şu: şarj olduktan sonra tost gibi, tost makinesinden zıplar gibi zıplasın demiş telefon.
Just then why do we use devices designed to maker, a bedside morning station iPhone charger?
Al.
You can add a little extra to your day when it's time to.
Bu. Bak şimdi böyle salak bir fikir kırk bin. Ne tabii şimdi kıtanın nüfusu üç yüz milyon. üç yüz milyondan üç yüz yetmiş üç tane salak bulsan böyle fonlayabiliyorsun. Geçtik bir başka buna niye para verdiler tarzında projeye. Bu da başarısız bitmiş. Çünkü bu da yüz bin dolar istemiş. Bu da e, atın itin kuyruğuna
Taillights is an L E D lighting system specifically designed to increase visibility for horses and riders any time of the day and in any weather condition.
atın itin <laughs> kuyruğuna led takalım demiş. Hani yolda akşamları daha rahat görülsün. Yani eğlenceli ama yirmi yedi bin dolarla doymamış.
My name is Sammy, inventor and founder of the world's first L E D lighting system for horses.
Yani alt üstü led ya. Şunu Türkiye'de sanayide yaptırsan yirmi yedi bırak iki bin yedi yüz liraya bile yapılır.
I started riding when I was five years old. I spent
Geç geldik Modnote'a, bir başka başarısız e, ve sağlam para tokatlamış ama alamamış. Tamamına ulaşamadığı için alamamış. iki yüz kişiyi e, uyandırmış. Modnote işte defterler var ya, işte dört bölüm beş bölüm.
I can remember as a kid, uh, always drawing and sketching.
Bu onu daha böyle havalı hale getirmiş.
My dad's an architect, and so what's unique about the ModNote is it's a form used in this one case and an all-in-one design.
Geç. Bütün defterleri bir kenara bırak. Benim muhteşem defterime gel diyor.
The process and, and research and testing that we did was to try to figure out what kind of paper would let you use a wide variety of pens and reduce from lined paper, blank, of course, grid or notebook inserts, uh, color cover options, and is a hundred twenty-five thousand dollars.
Arkadaş bir de test yaptık falan diyor işte. Yani harita metot defter.
Uh, that's our funding goal for this Kickstarter.
Velhasılısı işte bölüm bölüm defter.
And the reason for that is pretty simple.
Sıkıldım çünkü izlenecek gibi değil.
To create a
Ve son Nasıl söyleyeyim size, rezaletim. Rezaletim dediğim bu arada elli milyarda para toplamış. Yani, yani altmış milyarda para toplamış. Aç gözlü olmasaymış bunu alıp kaçarmış. Bu da başarısız olmuş. Bunda da EcoFarm. Ee, bu da hani suyla alakalı. Suyun ziyan olmasını engelliyor. İşte ne yapıyor? Senin böyle balıkların var. Onların üstüne böyle bir şey ekliyorsun. Buradaki suyun buharlaşmasını falan filanını, nemini alıp burada bir şeyler büyüyor.
Hi there, my name is Alex and this is Nacho.
İşte süper fikrimiz diyor.
We are EcoBird.
İşte
We have developed our first retail product, the eggs coming from the fish. The large grow bed makes it possible to grow several
gördün mü? Bir de balığın gübresini de kullanıyor yani.
types of herbs, and there is also space for growing mini tomatoes, peppers, or strawberries for
Gördüğünüz gibi birçok proje var. Bunların bazıları çok mantıklı, yaratıcı fikirler. Bazıları ise e, çok kötü olsa bile iki yüz üç yüz kişi tarafından desteklenip ama paranın tamamını alamayan projeler. En azından artık e, yaratıcı düşünmenin örneklerini görüyorsunuz. Bir proje nasıl üretilir biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videonun altına Haluk Tatar ben senden şöyle videolar istiyorum diye yazarsanız size o konuda da videolar hazırlamak isterim.